Hepinize selam. Bugün çoğu kişinin gördüğü Asyadora kanalının çıkardığı dizi olan Game of Blackpink'in karakterlerini yapacağım. Yapacağım kişi Black. Hadi başlayalım. Karakterin özellikleriyle başlıyorum. Şimdi karakter tamamlandı. Biraz daha benzemesi için editler yapacağız. Şöyle saçını yapıyorum. Biraz saçına pembelik de ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şu an karakterin bitimi. Videoyu beğenmeyi unutmayın.